Merhaba, Mehmet Göktürk ben. Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. 2000 yılından beri bölümümüzde görev yapmaktayım. İnsan makine etkileşimi konusunda araştırmalar yapıyorum. Meslek olarak bilgisayar mühendisliği önümüzdeki 10-15 yıl içerisinde çok ciddi miktarda açık veren ve kalifiye eleman bulmakta güçlük çeken bir sektör. Bu bütün dünyada bu şekilde. Sadece ülkemizde bu şekilde değil, dünyada bu şekilde. O yüzden bilgisayar mühendisliği seçecek olan adaylarımıza önerim iş bulma konusunda herhangi bir dertlerinin olmayacağı. Bunun dışında çevremizde Bilişim Vadisi, GOSB Teknopark, MAM Teknopark, İstanbul Teknopark hepsi 15 dakikalık otomobil mesafesinde. Dolayısıyla oralarda çalışıp burada yüksek lisans yapmaya devam edebildikleri gibi son sınıfta Cooperative Education Programı adı altında son sınıfta bazı derslerin yerine orada yarı staj yapabiliyorlar. Sanayinin merkezindeyiz ve buradaki firmalarla birebir etkileşim içerisindeyiz. Oradan gelen ihtiyaçlara gerek proje kapsamında gerekse insan kaynağı kapsamında destek veriyoruz. Uluslararası anlaşmalarla dünyanın çok iyi üniversitelerine değişim programlarına gidip gelmelerini sağlıyoruz. Bölümümüz 5000 metrekare kapalı alanda hizmet veriyor. 5000 metrekare kapalı alan oldukça büyük bir alan. Her uzmanlık dalı için ayrı laboratuvarlarımız olduğu gibi öğrencilerimizin çalışabilmesi için serbest laboratuvarlar ve üniversite sanayi işbirliği laboratuvarımız var. Buralarda öğrenciler kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar. Bu ortamda öğrencilerimizin çok başarılı olacağına inanıyoruz.